Bravo sana Murat.
Ne?
Bana da koysana.
Ya bırak şimdi bunu da ne oluyor, ne bu halin? Telefonda sesin çok kötüydü.
Evet kötüyüm. Ayşegül'e iş bulmuşsun.
Dergi işini mi diyorsun?
Dergi işini diyorum. Sen Ayşegül'e iş buluyorsun. Naci mahkemede tanıklık ediyor. Kız ev ev diye benim üstüme yürüyor.
Ne?
Geldi üzerime yürüdü ev ev diye.
Ne demek Naci mahkemede şahitlik yapacakmış?
Vallahi ben de anlamadım. Medya Hanım geldi, bunu anlattı. Yani onun da ne dediği belli değil ki, kafası gidik olduğu için.
Ne iyi de kendi başı da yanar, deli mi bu adam?
Deli herhalde. Zaten bizim çevremizde bir tane normal insan yok ki. Naci mahkemede şahitlik yaparsa iyice rezillik olur.
Bulacağız bir çaresini, sakin ol biraz.
Ne bulacağız çaresini, yeter artık ya.
Senin elini biraz kuvvetlendirmemiz gerek. Ayşegül Can aşkına da bir nokta konulması gerekiyor artık. Yeter, tahammül edemiyorum.
İyi de nasıl? Ne yapıyorsun? Bu saatte kimi arıyorsun?
Avukatı.
Evle ilgili bir şey mi soracaksın?
Hayır, evden çok daha değerli bir şey hakkında konuşacağım.
Uyudu. Aklım akıllı söz eder de kalbim onu dinlemez asla. Bu yüzden daima hasta. Kaç iklimden geçti, savruldu yaprak gibi. Efsaneydi derken yerin dibine geçti. Şimdi sensiz doğan her yeni gün anılarla güldüm. Aldığım her nefeste izin var. Küçük dünyam resmin kadar. Oturmuşum tekli koltuğumda. Satırlarım uzanır hep sana. Elimde bir küçük fotoğraf var. Bütün dünyam resmin kadar.
Bu işin bu kadar kolay olabileceğine ben bile inanmadım Elif. Avukatın dediklerini anladın değil mi? Yalnız bak bu sadece tehdit olarak kalacak ha. Fazla ileri gitmek yok yani.
Bir mevsim oyalandım, kış geldi, sen gelmedin.
Anladın mı?
Kaç iklimden geçti, kalbim durmak bilmedi. Efsaneydi derken yerin dibine geçti. Şimdi sensiz doğan her yeni gün anılarla ağlayıp güldüm. Aldığım her nefeste izin var. Bütün dünyam resmin kadar.
Murat, bak sana ne göstereceğim.
Ee, Elif sen istersen içeride bekle, ben geliyorum.
Tamam, pardon. Murat gel. Bak.
Ünlü modacı Elif Güvener'in eşi oyuncu Can Tekin, eski eşi Ayşegül Dinç ile sarmaş dolaş görüntülendi.
Murat ne oluyor? Sen değil miydin elimizin güçlenmesi lazım diyen? E al işte, bundan daha iyi ne olabilir? Boşanma arifesindeki Can Tekin eski karısıyla el ele yakalanıyor.
Elif sen neye seviniyorsun?
Nasıl yani?
Görmüyor musun Elif? Görmüyor musun?
Murat şimdi zayıflığın sırası değil. Kendini bırakırsan toparlayamayız.
Ne istiyorsun benden?
Ya kendine gelmeni, dün akşam yaptığımız plan için çalışmaya başlamanı istiyorum.
Avukat bekliyor seni. Acele etsen iyi olur.
E sen gelmiyor musun?
Da yok, ben önce bir şirkete uğrayacağım. Daha sonra haberleşiriz.
Ya niye ben her şeyi tek başıma yapıyorum?
Ne yapmamı istiyorsun Elif?
En azından yanımda olabilirsin.
Neyse ben gidiyorum. Hoşça kal.